Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın bölümlerinden biri olan FIFA Ultimate Team FUT T R'de paylaşım grubunun kanalında yine beraberiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere e, güzel videolar hazırladım. E, altı yedi tane yanılmıyorsam parti çantası açtık e, akşam. E, iki tane de ikon paketimiz var. Bir tanesinden ikon paketimiz var ki herkesin aslında alışılagelmediği, yani seksen üç yirmi beş, seksen dört yirmi beş, seksen bir yirmi beş, seksen bir seksen dokuz paketlerinden ikonun gelmediğini e, hep söylüyorduk. İkon gelmiyor diyorduk ama bu videomuzda bir tarihe yeni bir imza atıyoruz. Çünkü e, bir paket açtık ki ikon geldi ve hiç beklemiyorduk. Bana söylüyorlardı birkaç kişi ama canlı canlı videoları olmadığı için inanıp da bakamıyorduk. Bu belki ilk olabilir, belki ilki vardır, araştırmadım bilmiyorum ama bizim tanıdığımız çevrede bir ilk olabilir. Bakalım hangi paketi açmışız, ikon gelmiyor dediğimiz paketten ikon gelmiş. Hep beraber görelim. Parti çantalarımız var, güzel şeyler aldık. Umarım keyifle izlersiniz. Eğer kanalımızı ilk defa izliyorsanız, abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Özlemişim gerçekten. Uzun zamandır video tek tük atıyordum. Bundan sonra inşallah atacağım. Bakalım vaktimiz el verdiğince, süremizin yettiğince e, beraber olacağız tekrardan sizinle. Şimdi videoya geçelim. Bakalım neler almışız. Hani bir Van Persie gelir mi? Van Persie'nin prime'ı midi nasıl? Eto da iyi. Puşkaş da bayağı bir forvet. Aynen bunlar gelirse güzel olur. Hadi babacığım o zaman bir bismillah dedik. Şu anı bir ölümsüzleştirelim abim. Basalım. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne gelecek. Bismillah deyip basıyorum abi. bir, iki, üç, buçuk dedim, bastım abi. Bakalım ne gelecek, göreceğiz. Hmm, çok kötü attı be. Kötünün de kötüsü. <laughs> Forvet bekliyorduk dayı, sol kanat beklemiyorduk ya. Vay anasını satayım ya. Vay be. İşte abi bir şans yani, gelir ya da gelmez ama kötünün kötüsünü attı ya. Giggs. yüz K bile yoktur ya şu an ya. Vallahi. Yani abi trade'leri de yok. Yani hiçbir şey yok bu adamda ya. Bir de bunun şeyi geldi değil mi? Uf, çok kötü geldi be. Olsun. Yapacak bir şey yok. Olacakla öleceğe çare yok demişler. Artık ileride ikon
Geliyor.
aynı anda asıl olur. <laughs> Bir oraya. Aha! Hadi lan! Son! Ah be! Kim bu?
Bu ya.
Haaland!
Yallah ceza.
Bu kim ya? Boateng. <laughs>
<chuckles>
Kafam gitti bir ara. Kim vardı dedim. Sonu vardı.
Pote
Bote. <laughs> Abi kim bu ya? Ha, yap diyorsunuz. Ha, nasıl yapayım ben şimdi?
yapma. Yapma.
Yapma. <laughs> Yapacağım. O T V Messi istiyorum.
Rut, rut,
Bastım. O T V Messi, O T V Messi, O T V O T V kim bu? Ah be.
Allah.
Kule Serman ya.
Olmadı be.
Suratı bile yok adamın ya.
Yani yani hani
yüz K'lık. Bana da bu gelmişti diğer hesapta.
yani kötünün iyisi mi derler.
Çok taştan baş yanabilir.
E, güzel bir şey gelsin de sevinelim be.
Bakalım. O zaman basıyorum abi.
Hadi.
bir, iki, üç, buçuk bastım.
Hadi.
Oo, come on, yeah. O T V geldi.
O T V.
İspanya, Solon.
Kim?
Kim bu ya? <laughs> Aman çok kötü ya. <laughs> Dedim abi. Yani boşuna iki tane şeyinizi harcıyorsunuz. seksen üçlük kadro veriyorsunuz. Gelmez.
Neyse belki
Aman bir de bundan varmış elimde. <laughs>
Toval anam bir de
Gitti. Satışa gitti bizim adam. Çuçu geldi çuçu.
şey diyorlar ya buna, Neymar'ın Neymar'ın veliahtı diyorlar.
Çüt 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 çüt. Göremedik sağ olsun iki senedir o. <laughs> Abi dedim neyse ana hesaba geçelim, orada yapalım.
Yapacaksın.
Yapayım abi, artık gaza geldik bunu. Kim durdurur bizi? Kim durdurur bizi?
Abo. Tamamdır bu iş tamam oldu.
Dur abi diğer hesap.
Problem yok, onu şey yapıyorlar.
Hmm.
Ama açık alanlarda on iki son. Ses yönünden.
Evet abi geliyor. Basıyorum. Yayın var değil mi orada? Discord'da var olması lazım.
Gönder.
Gönderiyorum. O zaman Hakan abi, bu Hakan abiye gelsin abi. Hakan abi buradan şeyi almıştı.
Hadi.
Nkunku sağ kanadı almıştı. Bu takıma e, sol kanat bir eleman lazım aslında. Ama tabii ki e, ne istiyoruz? Vallahi beklentimiz çok büyük değil. Az bekle demiş. Az daha bekle. Yine de sen bilirsin neyi? Bana mı diyor? Yok, onu şey demiş. O zaman Hakan abi sana geliyor bu. Bastım abi abi. Direkt bastım abi. Hadi bağım.
Adidas mı la bu? Hadi canım Elon mı la?
Bu kim lan?
Şey, Elon nereden çıktı? Ali.
Delali mi?
Allah Allah.
Neyse yapacak bir şey yok. seksen altı rating.
Buna driblingi şey oldu, yükseliyor ya. Hızlısaydı iş yapardı da. Çok hantal bir şey ya.
Oynadın mı abi hiç?
Bana çıkmıştı bu. Aa, seksen beşte çıktı.
Yapma ya.
S B C'ye verdim.
İyi, en azından görüntü yapar be abi. Ay çok kötü ya.
Ya tabii bizim elimizdeki seksen birlik ve benim garip oyuncuya göre tabii iyi.
<laughs> Şu an <laughs> şeyde. Hadi bakalım. Bekle. Hemen aha ne bu?
Ah.
Ne bu?
İşte.
Bailey mi?
Abo.
Lan O T V geldi ama Bailey geldi.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Ya fena değil aslında.
İki, iki, iki şeye
Ya bu var ya, iki tane şey alsa
iki informası dediğin gibi abi seksen dört seksen altı bak doksan beş doksan yedi hız lazım buraya yani e, buraya abi çok şey lazım ya.
yemin ediyorum jet olacak da.
<laughs> Hiçbir şey yok kadroda. Yani buraya ne lazım? Ee, vallahi buraya bir Messi gelsin be artık, değil mi abi? Basıyorum. Basıyorum.
Yapıştır.
Bastım abi. Bakalım buraya ne gelecek abi. O T V, İspanya, stoper.
Heh, O T V.
Oo.
Ramos.
Oo. Rambo geldi. Rambo abi. <laughs> Güzel geldi ya. Benim
Demin, demin lafını ettiydik. Keşke Messi'yi konuşsaydık.
Messi. <laughs> Yok, bana da Ramos geldi deyince sen daha bana da Messi geldi demen lazımdı ki bunu konuşmamız lazımdı değil mi?
Bana Ramos gelmedi. Ben Ramos zannettim dedim. Sana İspanyol geldi ya, şu solda, soldaki. Zibidi geldi ya.
Ha, çuçu. Ama şu an e, yani reytinginden dolayı seviniyoruz yani.
Yo yo iyi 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 iyi.
Üzülmüyor abi, şu an yani, şu an yani gerçekten yani. Ama oynar. Yine de oynar da benim takım da oynar mı? Bu takıma bakalım. Altın paket var mı burada?
Senin takımda otururdu.
Varmış abi, açalım. Ee, abi parti bek var, açayım mı yayında? Gel gel sen de gel.
Gel, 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 gel.
Senin seninkini de görelim gel. Gel. Üçüncü mü dördüncü parti beki açıyoruz şu an.
<laughs> Gel.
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 Seninkini de görelim gel.
Bak, bakalım şimdi rekor sende mi oluyor? Ben seksen üçlük bir zibidi açtım. <laughs> Sen seksen birlik açtın değil mi?
<laughs> Bende abi rekor. seksen bir ile ben de şu an kralım yani.
Tamam.
Evet, geçen gün de neydi o Berg, Bergü ismi, onu açmıştık, seksen bir çöpe atmıştık ilk geldiğinde. Yok pardon ya. Geçen aldığımızda biz partiden ne almıştık? seksen üçlük mü almıştık? Bir oyuncu almıştık. Bir şey almıştık.
Şeyi almadın mı sen ya? seksen kaç neydi? Bana Korea gelmişti sen.
seksen iki şey şey Atletico Madrid'de oynuyor. De Paul.
Ha işte onu.
<laughs> Geçen sene hatırlıyor musun? Messi'nin fekini yedi iki kere onun yüzünden.
Ya.
Ne küfür etmiştim ya. O zaman basıyorum abi. Bak basıyorum abi.
Yapıştırıyor muyuz?
Basıyorum abi. Tabii basıyorum abi.
Bas bakalım.
Bastım abi abi. Direkt bastım.
Aha geliyor.
Bakalım ne göreceğiz abi. O T V geldi.
Hadi. Evet hadi.
İngiltere sağ orta saha Sancho mu?
Sancho. Ya iyi.
İyi gene iyi abi. Kötü kötü değil.
Şey yapma yani ha.
Sevdiğim bir oyuncu. Allah var. Kendisini çok severim.
Onu diyorum.
Ama terbiyesiz. Buraya ne öbür tarafa gelseydin ya.
Heh, tam doğru söyledim vallahi.
Vallahi öbür tarafa gelmiş olsa şu an beni var ya mutlunun mutlusu etmiştin ama neyse gene yüz, reytingden dolayı üzülmedim şu an.
Çok güzel olurdu.
seksen yedi reyting üzmedi.
Yani kaç K? altmış K. Eh yani üzmedi. Üzülmedim yani şu an şahsen. Gerçekten üzülmedim. Sevdiğim bir oyuncu geldi.
Yani.
Dik. Kuru fasulyenin faydalarına. Ultimate paket seksen bir seksen yedi küçük nadir. Karma oyuncu paketi.
Ultimate mi açacaksın abi?
Ultimate'i birazdan açacağım. Dur. Jorginho'yu aşağı gönderdim. Onu alacağım oradan. seksen bir seksen yedi seksen bir seksen dokuz seksen bir seksen dokuz açıyorum. Heyecanımı belli etmeyeceğim. Şey. Sevincimi belli etmeyeceğim. Ne, ne gelebilir ki seksen dokuz?
Tamam abi.
İkon geldi lan. Almanya. Ne o?
Yemin et.
Vallahi geldi. seksen bundan geliyor muydu? İkon geldi bundan. İnanamıyorum.
Abi ikon mu geldi?
Allah'ıma ikon geldi. Yok mu yayında oğlum?
Abi yemin et.
Vallahi ikon geldi. Yok mu yayına gelmiyor mu?
Abi niye dedim ya? Niye de? Aa!
Aa!
Abi ikon. Abi o sandalyeyi öp abi. Abi o sandalyeyi öp.
Bu sandalyeyi öpeceğim abi. Bu sandalyeyi öpeceğim abi.
Abi.
Adamım. Aa! Bunun oradan geliyor muydu ikon ya? O zaman geçen çocuğun dediği doğruydu ya. Bu paketlerde seksen üç yirmi beşlerden.
Abi o çok o ya.
Abi bir işe yaramıyor ama. Yani ikon neticede <laughs> yani. Allah Allah. seksen dokuzluk oynar mı? Düğünde oynamaz da. Oynar herhalde de. Bağlantı.
Bir defa mı çektin abi ikon?
İlk defa ikon çekiyorum bu sene, yemin ediyorum. Aha ballakla kırdık. Sandalyeyi koydum. Bak bak. Ulan yemişim oyuncu sandalyesini be. Abi ne oluyor ya? Dört hesabı da. Arkada arkada. Promo istiyorum. Ulan aa Florenzi. Florenzi geldi.
Abi ne oluyor ya?
<laughs> Yemin ediyorum ne oluyor? Bağırttırmayın lan beni burada.
Aa.
Abi Florenzi kaç kaydı lan? Bakayım. Of. <laughs> on altı K mı? O ne lan? Bu ne oğlum ya? Yerlerdeyim. Neye seviniyoruz biz de?
İkon.
Abi üf, Ballack geldi ya. İlk defa ikon çektik ya.
Helal.
<laughs>
Abi hani bir şey demeyecektin ya.
Ya ne, oğlum ikonu görünce çıldırdım ya. Hayır. Şuraya Matthew gelse ne olurdu şimdi Matthew? seksen sekizlik kral olurdu be.
Oo. Tam da seksen dokuz geçemez, seksen dokuz verdi.
seksen dokuz verdi aynen ya. Demek ki var doksan dokuz olsa var ya. Ronaldo'yu verdiydi ha R dokuza. <laughs> İyi lan.
O sandalyede ne var abi? Ben alayım senden onu.
Ben bilmiyorum ya. Sandalyede ne var çözemedim. Ama çok iyi attı Uga. O zaman ee, ee, seksen bir seksen yedi açmak istiyorum. Çok merak ettim ne var abi. Bismillah dedik bastık abi. Gölge mi basalım? Tamam bro. Aha walkout attı lan. seksen bir seksen yediden. Kim bu? Insigne. Uf.
Bu yine mi workout attı? Bana seksen üç verdi o.
Va Abi inanamıyorum. Nasıl gidiyoruz böyle ya?
Abi o sandalye.
Evet buralar gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey oldu. Yani seksen bir seksen dokuz paketinden ikon geldi. seksen üç yirmi beşten seksen dört yirmi beşten ikon geldiği söylenmişti ama bir kanıt olmadığı için inanmamıştık. Artık bundan sonra inanıyoruz abi. Demek ki seksen üç yirmi beşlerden de seksen iki yirmi beşlerden, seksen bir yirmi beşlerden, seksen dört yirmi beşlerden bence bundan sonra ikon gelecektir. Benim ümidim, benim umudum piklerden ikon çekebilmek. Eğer piklerden bir ikon çekip bunu da kayıt altına alabilirsek, e, gerçekten, çünkü pikten ikon gelen de var demişti, inanmamıştık ama yani hiç çıkmadı, bize de çıkmadı, ne etrafında söylenti olduğunu söyledik. Geçen gün yayında Twitch kanalımız var burada, biliyorsunuz değil mi? Twitch parmak sayıp otuz üç Twitch kanalımızda da e, yayın yaparken bir kardeşimiz abi dedi işte seksen dört yirmi beşten ikon çekti bir arkadaş işte falan, inanmadık tabii yani. Dedik oğlum hani kanıt nerede yani, kanıt getir göster, yok çıkmıyor falan. Abi canlı canlı şahit olduk. Artık bunun üstüne bir şey demek de olmaz. Değil mi? Keyifli izlediğinizi umuyorum. Ee, inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. FIFA ile kalın. Dostça kalın. Bizi izleyin. Bizi Twitch'te de izleyebilirsiniz. Altta linklerde Twitch kanalımızın, Discord kanalımızın linkleri var. Buyurun gelin. Hoşbeş sohbetler yaparız. Muhabbet ederiz. FIFA oynamaya çalışırız. Vaktimiz olduğu sürece. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan söylüyorum. Kanala eğer ilk defa izliyorsanız, abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Aşağı beğen butonu var. Onu da tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve bir de e, abone olma e, butonu ekliyorum. Sonra da ekliyorum. Başta olduğu gibi özür diliyorum. Tekrardan sorun arkadaşlara. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. FIFA ile kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Neşeyle kalın. Bay bay.